Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Kendinden bahsedebilir misin?
Ben Muhammed Buğra Ersöz, İTÜ Makine Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim.
Neden İTÜ'yü tercih ettin?
Neden İTÜ'yü tercih ettim? İTÜ olduğu için.
Bölümünden kısaca bahseder misin? Neden bu bölümü tercih ettin?
Mekanik alanda mühendislikler arasında en kapsamlı olan bölüm. İTÜ'de bildiğimiz uçak uzay olsun, mekatronik olsun aslında bu makine mühendisliğinden çıkma bölümler. Ve makine mühendisliği dediğim gibi yapısal alanda, mekanik alanda en geniş mühendislik. Ve neden makine mühendisliğini tercih ettiğime gelirsek de mekanik alanda bir şeyler yapmak istiyordum. Ve ileride çalışacağıma yönelik alanlar çok fazla olduğu için o yüzden makine mühendisliğini tercih ettim.
Bu bölümü tercih etmeyi düşünen öğrenci arkadaşlarımıza önerilerin var mı?
Eğer mekanik alanda ilerlemek istiyorsanız, ne yapacağınızı bilmiyorsanız makine mühendisliğini tercih edebilirsiniz. Çünkü gerçekten çalışma alanı çok fazla, imkanlar çok fazla. Ve eğer birazcık da zorluk istiyorsanız makine mühendisliğini tercih edebilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.